Benden dün bir fal istendi. Aslında çok yoğunum. Hem astroloji eğitimi alıyorum. Bununla ilgili araştırmalar yapmam lazım devamlı. Hem bu kahvelerle alakalı da gene mesleğimle alakalı da araştırmalara devam ediyorum. Ayrıca özel fallarım da oluyor. O yüzden çok zamanım yok. Bir de biliyorsunuz devamlı videolar çekmem gerekiyor kanalım için. Bir kişinin bana alacağıyla alakalı bir sorusu vardı. Alacağımı yakın zamanda alabilir miyim diye. Bu falı aslında o niyetle kapattım. Bu ekstra bir fal. Arada böyle yapacağım. Ekstra bir fal. Umarım sonuçları sizi bulur. Dinleyen kişileri bulur. Eğer bir alacağınız varsa ve bununla ilgili bir süreç içerisindeyseniz, bugün yarın gelir mi diyorsanız bununla ilgili şimdi cevap vereceğim. Biraz kısa da tutabilirim aslında falı. Çünkü amacım cevap almak. Şöyle. Evet, zaten burayı geçmişi hiç anlatmama gerek yok. Hatta şöyle söyleyeyim ben size. Şu geçmişle ilgili de söyleyeyim. Şimdi almak istediğiniz parayla ilgili çok fazla emek vermişsiniz ama sanki paylaşmanız gerekmiş. Paylaştığınızda elinize düşen çok az, çok az. Köprüleri yıkmışsınız. Bir bağlantıyı koparmışsınız. Bu kopardığınız bağlantıdan sonra da tek başınıza iki kişi karşınızda mücadele halinde görünüyorsunuz. Bu konuyu çok sıkıntı yapmışsınız. Bugün için o kişiyle alakalı olarak haber bekliyorsunuz. Yakın zamanda bu kişiden haber gelmeyecek size. Yani bugün yarın alırım dediğiniz para aslında minimum 3 haftadan önce elinize geçmeyecek. Yalnız geçecek demek istemiyorum çünkü çok az geçecek. Belki sus payı verilebilir size bu konuda. Esas sonrasında 1,5 ay sonra siz paralarınızı almaya başlayacaksınız. Bu paralarınız böyle sanki elinize bir sepet almışsınız. Hadi bu da gelsin, hadi bu da gelsin der gibi bekliyorsunuz. Beklemeye devam edeceksiniz aslında paranızı. Bu paranın üzerinde göz var çünkü. Yanında da yine böyle yenmiş bir balık görseli var. Yani sizin beklenti içinde olduğunuz para aslında uzun bir zaman önce yenmiş, küçük küçük parçaları kalmış. Bu parçalar size sus payı olarak verilebilir. 1,5 ay sonra elinize geçecek bir para var. 3 rakamı çıkıyor. Belki de Haziran'ın 3'ünde, 13'ünde ya da belki Mayıs'ın 23'ünde diyeyim. Üçlü bir rakamda size bir haber gelecek. Ondan sonra sinirleniyorsunuz ve alacağınızın bir bölümünü alıyorsunuz. Yani artık yeter artık dediğiniz bir süreçte siz bu parayı alacaksınız gibi görünüyor. Ama alacaksınız evet yani. Ondan sonra da bir yola gideceksiniz. Burası için de çok bir şey söyleyemiyorum aslında. İşte böyle dilek tuttuğumuz zaman hiçbir şey çıkmıyor gördüğünüz gibi. Sadece kahve fincanının içerisinde bir yerde cevabınızı bulabiliyorsunuz. Benim bulduğum cevapta da içten içe mücadeleniz devam edecek bir iki yerde sepetiniz var. Yani sadece bir yerden de para beklemiyorsunuz aslında. Bir iki yerden para bekliyorsunuz. Ama bunların bir aydan önce gelmesi imkansız. O arada bir iki hafta içerisinde sus payı alabilirsiniz. Yani biraz daha beklenebilir. Sonrasında siz sepetinizi açıp doldurmaya çalışacaksınız ama biraz hırgür de yaşayabilirsiniz diyorum. Bunu hemen yayınlıyorum. Umarım dilek, arzu ve istekleriniz bu konuda sizi bulur.